Sevgili Taşovalılar, umudun adıyla buluşmaya hazır mısınız? Hazır mısınız? Halk iktidarının lideriyle buluşmaya hazır mısınız? Hazır mısınız? Taşova 30 Mart'ta bir ıslık çalacak mısınız? Cumhuriyet Halk Partisi'nin Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyor. Taşova 30 Mart'ta bir ıslık çalacak mısınız? Duyayım ıslıklarınızı. Daha, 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 daha. Yüreğinize, nefesinize sağlık. Kemal Kılıçdaroğlu 30 Mart'ta sevgi kazanacak diyor, barış kazanacak diyor, kardeşlik kazanacak, işçi kazanacak, memur kazanacak, esnaf kazanacak, Taşova kazanacak, Amasya kazanacak, Türkiye kazanacak diyor. Sevgili Taşovalılar, ben sizleri yüreğinde barışa, eşitliğe ve demokrasiye yer açan lider Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu'yla baş başa bırakıyorum.
Nasılsınız, iyi misiniz? Sizler iyi olduğunuz sürece bilin ki Kemal Kılıçdaroğlu kardeşiniz de iyidir. İlk kez Taşova'ya bir genel başkan geliyor dediler. Gelir misin dediler Taşova'ya. Türkiye'nin her metrekaresine gideceğim. Her yurttaşımla buluşacağım. Elimi uzatacağım. Ey kardeşim merhaba diyeceğim. Sizleri seviyorum. Sizlere inanıyorum. Halkıma güveniyorum. Halkım için çalışıyorum. Sizin için çaba harcıyorum. Tüyü bitmemiş yetimin hakkını sonuna kadar savunacağım. Bu benim boynumun borcudur. Taşova'yı biliyorum. Arkadaşlarım da bilgi verdiler. Taşova'da dediler ki ilk kez bir genel başkan geliyor. Bir miting yapacağız ve güzel bir mitingimiz olacak. İyi bir belediye başkan adayımız var. Taşova'ya hizmet etmek istiyor. Onlar için çalışmak istiyor. Gelin dediler, ben de geldim.
Şimdi birlik zamanı, beraber olma zamanı, temiz siyasetin zamanı, güzel ahlakın zamanı şimdi. Siyaset cebini doldurma sanatı değildir. Siyaset yandaşı zengin etme sanatı değildir. Siyaset ayakkabı kutularına dolar doldurma zamanı değildir. Siyaset bakanların çocuklarının yatak odalarına kasaları koymak değildir. Siyaset bakanların çocuklarının yatak odalarına dolarları, euroları, Türk liralarını istif etmek değildir. Siyaset halkın zenginleşmesidir. Çiftçi perişan, üretici perişan. Dünyanın en pahalı mazotunu ona satıyorsun, aldığın vergilerle yandaşlarını zengin ediyorsun. Size sözüm var, size ahdim var. Bütün çiftçi kardeşlerim bilsinler. Çiftçiye verilen mazotun ÖTV'sini ve KDV'sini kaldıracağım. Çiftçi düşük bedelle mazotunu alacak. Çiftçi üretecek. Çiftçi kazanacak. Çiftçi kazansın ki esnaf da kazansın. Esnaf kazansın ki tüccar da kazansın. Tüccar kazansın ki sanayici de kazansın. Sanayici de kazansın ki Türkiye kazansın. Türkiye zengin olsun. Türkiye varlıklı olsun. Varlık içinde, birlik içinde yaşayalım. Dostça yaşayalım. Benim hedefim bu, amacım da bu. Bunun için geldim, bunu söylemek için geldim. Diyor ki Recep Tayyip Erdoğan, bize karşı darbe yapıldı. Allah aşkına ben kendisine makul bir insanın anlayacağı bir soru sordum. Sayın Başbakan, size darbe yapıldıysa darbecileri yakala at içeri. Biz hiçbir zaman darbeleri savunmadık. Özellikle de savunmayız. Biz şunu söyledik. Sana darbe yapan adamlar mı ayakkabı kutusunun içine 4,5 milyon doları koydular? Bir hesabını ver. Söylüyor mu? Duymamazlıktan geliyor. Sana darbe yapıldı, eyvallah. Darbecileri yakala içeri al. Hiç itirazımız yok. Ama ben sana dünyanın en basit sorusunu soruyorum. O bakanların çocuklarının yatak odalarına bir değil, iki değil, üç değil, dört değil, 7 tane para kasasını darbeciler mi koydu? Niye bundan söz etmiyorsun?
Yetiyor mu? Hayır. Bir soru daha sordum. Ya bu darbeciler mi bir bakana 700 bin liralık saati veriyorlar, kol saatini? 700 bin. Bir değil, 200 bin değil, 300 bin değil, 400 bin değil, 700 bin liralık kol saatini veriyorlar. Darbeciler mi taktı senin bakanın o koluna o saati? Mamak'ta, Ankara'da 10 tane daire fiyatı demek. Ses ediyor mu? Tık yok. Darbeciler yaptı diyor. Siz yiyor musunuz bu masalları? İnanıyor musunuz bu masallara? Milleti enayi yerine koyuyor. Darbe oldu. Ne darbesi ya? Sen bu millete yolsuzluk darbesi yaptın. Sen köşeyi döndün. Oğlun köşeyi döndü. Yandaşların köşeyi döndü. Kimler kaybetti? Esnaf kaybetti. Çiftçi kaybetti. İşsizlik var. Bakın önde analar var. Önde kadınlarımız var. Çocuğunuz işsizse sebebi bunlardır. Her evde tencere kaynasın isteriz. Her evde huzur isteriz. Her evde anneler çocuklarını sabahleyin güler yüzle okula göndersinler. Bunu isteriz. Ayrılık gayrılık olmasın isteriz. Taşova'da herkes birbirine selam versin. Biz bunu isteriz. Herkes huzur içinde olsun. Bunu isteriz. Esnaf sabah dükkanını açarken güler yüzlü açmalı. Bunu isteriz. Çiftçi ürününü ürettikten sonra pazara götürür, malını satar, alın terinin karşılığını alır, güler yüzle gider, sonbaharda düğününü derneğini yapar. Biz bunu isteriz. Biz huzurlu Türkiye, mutlu Türkiye, barış içinde yaşayan bir Türkiye isteriz. Biz cebimizi düşünmeyiz, vatandaşın cebini düşünürüz. Biz vatandaşın cebi para görsün isteriz. Siyasetçinin değil. Bakın 2004'te Schröder'e gitti Recep Tayyip Erdoğan. Schröder o dönem Almanya'nın başbakanıydı. Gitti dedi ki ben ayda 3000 euro maaş alıyorum. Bu maaşla geçinemiyorum. Ey Schröder, sen kaç lira maaş alıyorsun? Schröder de dedi ki ben 15.000 euro maaş alıyorum. Almanya 15.000 euro verir. Ama Türkiye Cumhuriyeti'nin başbakanı gidip yabancı bir başbakana ben bu parayla geçinemiyorum diyemez. Dememelidir. O dönem grup başkan vekiliydim. Hemen bir önerge verdim. Dedim ki başbakanın maaşını artırın kardeşim. Geçinemiyorsa kaç lira istiyorsa verin. Dediler ki hayır. 10 bin lira yeter. Şimdi 10 bin lirayla geçinemiyor. 10 bin Türk lirasıyla geçinemiyorum diyor. Allah aşkına bu başbakan dolmuş parası veriyor mu? Taksi parası veriyor mu? Çocuklarını okuttuğu herhangi bir masraf oldu mu?
Taksi parası vermez, dolmuş parası vermez, uçak parası vermez. Başbakandır. Eyvallah olsun. Biz olmasın demiyoruz bakın. Bütün bunlar var. 10 bin lirayla geçinemiyorum diyor. Ya yüzüne gözüne sen 10 bin lirayla geçinemiyorsan bu emekli kaç lirayla geçinecek? Sizin emeklerin maaşı ne kadar? Şikayet makamı değildir başbakanlık koltuğu. Başbakanlık koltuğu vatandaşın sorununu çözme makamıdır. Orada oturuyorsan vatandaşın derdini çözeceksin. Asıl bu. Doymadılar diyorsun. Ben merak ediyorum. Bunlar kaç lirayla doyacak? Emin olun merak ediyorum. Son yolsuzlukta ortaya çıkan rakam 247 milyar lira. 247 milyar lira. Bunların bir hükümet sözcüsü var. Adı Hüseyin Çelik. Çıktı televizyonların karşısına. Ya dedi ki bu genel başkan 247 milyar diyor. Bu rakam doğru değil. Yolsuzluk yoktur demiyor bakın. Bu rakam doğru değil. Ben de şunu söyledim. Rakamı en iyi hırsız bilir. E sen açıkla milleti öğrensin o zaman. Kaç lira götürdünüz? Sevgili Taşovalılar, devlet memuriyetine 1971 yılında girdim. Her dönem 71'den milletvekili olduğum tarihe kadar Recep Tayyip Erdoğan'ın aldığı maaşın her zaman üstünde maaş aldım. Daha fazla maaşım oldu. Her zaman. Bunu her yerde ispat edebilirim. Milletvekili seçildiğim gün mal varlığımı internet sisteme koydum. Benim mal varlığım budur dedim. Çünkü her edindiğim mal varlığı benim alın terimin karşılığıdır. Ben hiçbir zaman utanmadım mal varlığımdan. Ben isterim ki her vatandaşım zengin olsun. Her vatandaşımın arabası olsun, apartmanı olsun, dairesi olsun, uçağı olsun, taksisi olsun, yatı olsun. Hiçbir zaman itiraz etmem ben ona. İsteğim tek şey var. Kul hakkı yemeden bu serveti edindiysen benim başımın üstünde yerin var. Ama kul hakkı yiyerek servet edindiysen ben bunun hesabını sana sormak zorundayım. Benim görevim de budur. Ben mal varlığımı açıkladım. Bekliyorum, sen de mal varlığını açıkla diyorum. Benim diyor çocuklarım yolsuzluk yapmaz diyor. Yolsuzluk yaparsa evlatlıktan reddederim diyor.
Hiç kimsenin, hiçbir babanın çocuğunu evlatlıktan reddetmesini istemem. Her baba için çocukları değerlidir. Her anne için çocukları değerlidir. Hiçbir anneye babaya bir suçlama getirmeyiz. Ama ben Taşova'dan Recep Tayyip Erdoğan'a sormak isterim. Taşova'dan. Bir, senin oğlunun bir vakfı var. Adı Türgev. Ailenle beraber kurmuşsun bu vakfı. Bu vakıf ne iş yapıyor? İki, bu vakfa gelen paralar nereden geliyor? Şimdi ben şu soruyu soruyorum. Ağaoğlu diye bir firma var. İnşaat firması. Bakırköy'de, İstanbul'da pırlanta değerinde bir arsa var. Arsanın imar durumu yapılacak. Gidiyor başbakana. Diyor ki bu arsanın imar durumunu düzelt. O da bakana telefon ediyor ve imar durumunu onun istediği şekilde yapıyorlar. Karşılığında ne istiyor? Senin diyor İstanbul Ataköy'de, Ataşehir'de affedersiniz. İstanbul Ataşehir'de 20 dönüm arazim var, arsam var. 20 dönüm arsayı benim oğlumun vakfına ver diyor. Bu rüşvet değil mi? Bu rüşvet değil mi? 20 dönüm İstanbul'da en değerli yerinde 20 dönümlük bir arsayı senin oğluna niye veriyor bu şirket? Hangi gerekçeyle veriyor? Bunun adı nüfuz ticaretidir ceza kanununda. Bir kişinin bulunduğu makamı kullanarak, onun gücünü kullanarak yakınlarına çıkar sağlamasıdır. 20 dönümlük bir araziyi, bir arsayı neden versinler başbakanın oğluna bedava olarak? Nasıl veriyor? Telefon konuşması var. Mahkeme kayıtlarında ortaya çıkacak da telefon ediyor. Başbakan diyor bize pahalı bir fatura çıkardı diyor. Arsayı vakfa vereceğiz diyor. Bakın değerli kardeşlerim, siyaseti kirlilikten arındırmamız lazım. Sayın Başbakan benim Taşova'dan sorduğum bu soruya cevap versin. Benim oğlum o arsayı parasıyla aldı desin, eyvallah derim. Hiçbir sorunum yok. Ama ben o müteahhide belli ayrıcalıklar sağlayacağım. Ona kıyak geçeceğim. Arsasını istediği şekilde imar durumunu yapacağım. Karşılığında o da benim oğluma arsa verecek.
Rüşvet budur. Bunu unutmayın. Herkes kafasının bir köşesine bunu yazsın. Neden? Yarın sandığa gideceksiniz. Ben sandıkta hesap veririm diyor. Demokrasilerde sandıkta hesap verilmez. Yolsuzluk yaptıysan adam gibi gidersin mahkemenin karşısına, alnın aksa orada hesabını verirsin. Ben de derim ki eyvallah hesabını veriyorsun. Benim oğlumdan şüphem yoktur diyor. E zaten çete başı sensin kardeşim. Sen ne söylemişsen oğlun da onu yapmış. Senin oğlunun ne ayrıcalığı var? Ne ayrıcalığı var? Taşova'daki Mehmet Efendi'den senin oğlunun ne ayrıcalığı var? O da Allah'ın kulu, o da Allah'ın kulu. Senin oğlunun ayrıcalığı rüşvetleri toplama merkezinin başkanı olmasıdır. O vakıf rüşvetlerin toplandığı yerdir. Yolsuzlukların toplandığı yerdir. Bilmeyen mi var bunu? Milleti kandırıyorsun, bize darbe yapılıyor, darbe yapılıyor diye. Sen millete darbe yaptın. Çıkmış hala mağdurlar oynuyor. Ya insaf, insaf ya. Ne mağduru kardeşim, ne mağduru? Dünyanın en zengin başbakanlarından birisisin sen. Hala ben mağdurum diyor. Ya çocukların Amerika'da okudu, 5 kuruş para vermedin, iş adamları destekledi. Hala ben mağdurum diyor. Başbakanlık maaşım yetmiyor diyor. Hala ben mağdurum diyor. Buradan teklifte bulunuyorum. Sayın Recep Tayyip Erdoğan, sen kaç lirayla mağdur olmaktan çıkacaksın? Allah aşkına şu rakamı söyle. Ben Kemal Kılıçdaroğlu olarak bir bağış kampanyası açacağım. Türkiye'de sana bu parayı vereyim. Sen de bu milletin yakasından düş. Ya 4 bakanın istifa etti. 4 bakan. 4 bakanın rüşvete bulandı. 4 bakan. Hala mağdurum diyor. İnsaf ya. İnsaf ya. İnsaf. Milyarları götürdünüz. Hala dönmüş diyor ki biz mağduruz. Bize karşı darbe yapıldı. Analar, çocuğunuz işsizse sebebi bunlardır. Atama bekleyen öğretmenler, 300 bin öğretmen. Atanamıyorsanız sebebi bunlardır. Türkiye zengin ülkedir. Türkiye güzel ülkedir. Türkiye'de insanlarımız değerli. Bir şey daha söyleyip sözlerime son vereceğim. Gün birlik zamanıdır. Siyaseti kirlilikten arındırma zamanıdır. Ayrılık gayrılığa yer yok. Bakın kardeşlerime, başı örtülü de var, başı açık da var. Hepsine saygı duyuyorum. Hepsine saygı duyuyorum. Ve ben şunu söyledim.
İnsan Allah'ın yarattığı en değerli varlıktır. Kimliği ne olursa olsun, inancı ne olursa olsun, görüşü ne olursa olsun, göz rengi ne olursa olsun. İnsan Allah'ın yarattığı en değerli varlıktır ve benim başımın üstünde yeri vardır. Asla ayırmayacağım bir vatandaşımı diğer vatandaşımdan. Onun için şimdi birlik zamanıdır. Şimdi Türkiye'yi kirlilikten arındırma zamanıdır. Size sözüm var. Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidarında, CHP'nin iktidarında ilk 4 ay içinde siyasi ahlak yasasını çıkaracağız. Siyasette ahlak olacak. Siyasette güzellik olacak. Siyasette insanlar birbirini sevecek. Siyaset adamı halka hizmet edecek. Halka hizmet, hakka hizmettir. Ben buna inanıyorum. O nedenle geçmişte Doğru Yol Partisi, Anavatan Partisi, Demokrat Parti, Milliyetçi Hareket Partisi, hatta Adalet ve Kalkınma Partisi'ne oy veren bütün yurttaşlarıma sesleniyorum. Gelin hep beraber güç birliği yapalım. Türkiye'yi kirliliklerden arındıralım. Türkiye güzel bir ülke olsun. Huzur içinde yaşayalım. Siyaset halka hesap versin. Halka hesap vermeyi namuslu bir görev kabul etsin. Biz bunu yaptığımız zaman kazanacağız. Bunu yapmanın zamanıdır. Türkiye çok kirlendi. Bütün dünya kaygıyla izliyor Türkiye'yi. Ne olacak bu memleketin hali diye. Biz güçlüyüz, biz çalışkanız. Bizim güçlü bir irademiz var. Beraber olacağız. Adres Halkın Partisi'dir. Adres Cumhuriyet Halk Partisi'dir. Adres Cumhuriyet'in Partisi'dir. Adres bayraktan yana olanların partisidir. Bakın size şu örneği vereyim. Edirne'de Kırkpınar güreşleri vardı. Oraya gittim. Kırkpınar güreşleri. Stadyumda yapılıyor. Büyük bir Türk bayrağı geçiyor sırayla. Geçerken herkes ayağa kalkıp Türk bayrağını selamlıyor. Protokolün önünden de geçti. Ben ve bizim milletvekillerimiz ayağa kalktı. AKP'li bakan ve milletvekilleri ayağa kalkmadı. Bunu unutmayın. Kendi bayrağına saygı duymayan bir siyasal partinin kendi bayrağına Saygı duymayan bir siyasal partinin halka da saygısı yoktur. Herkesin bunu bilmesini isterim. Biz Cumhuriyetimizi seviyoruz. Bayrağımızı seviyoruz. Ülkemizi seviyoruz. İnsanımızı seviyoruz. Ayrım Adalet ve Kalkınma Partisi'ne oy veren vatandaşlarıma da ben saygı duyuyorum. Hiçbir zaman ayırmadım. Yok %50'si şöyle, %60'ı böyle, yok öyle bir şey. Tek bir vatandaş bile olsa, bana karşı da olsa benim başımın üstünde yeri vardır diyorum. Bana oy vermese de ben ona saygı duyarım. Demokrasilerde insanlara zorla buraya oy vereceksin demem. Herkes inanmalı, herkes güvenmeli. Ben güven vermek istiyorum. Ben size inanmak istiyorum. Siz de bana inanın. Her kuruşun hesabını size vermek benim için namus borcudur. Ben bunu böyle bilirim. Burada tekel işçisi kardeşlerim de var. Tütün işleme merkezi de kapandı, onu da biliyorum. Bizim bir tütünümüz vardı, bir tütün. Dünyanın her tarafına tütün ihraç ederdik. Tütün kaldı mı? Pamuk kaldı mı? Hepsini yeniden inşa etmek mümkün. Bu güzel ülkede herkesin kazanacağı güzel bir ülkeyi yeniden inşa etmek mümkün. Biz bunu yapacağız. Aramızda bir belediye başkan adayımız var. Mustafa Bey gel bakalım şöyle. Ayrılığı gayrılığı bitirdik, beraberiz artık. Size hizmet edecek o. Size hesap verecek. Taşova'yı bu bölgenin en güzel ilçelerinden birisi haline getirmek için çaba harcayacak. Mücadele edecek. O mücadeleye sizin destek vermenizi isterim. Onu size, sizi de Allah'a emanet ediyorum. Hepinize en içten selamlarımı, saygılarımı sunuyorum.
Teşekkür ediyoruz Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu'na konuşmalarından ötürü. Şimdi Belediye Başkanı adayımız Mustafa Korkmaz'la birlikte sizleri selamlıyor Kemal Kılıçdaroğlu. Amasya Belediye Başkanı adayımız İlyas Ayık'la birlikte. Sayın Genel Başkanım, burada değerli bir Taşovalı hemşehrimiz ayakkabı kutusunda, getirir misiniz lütfen? Ayakkabı kutusunda sizlere Taşova'ya gelişinizi Taşova'nın çiçek bamyasını Genel Başkanımıza Amasya'nın Taşova'ya gelişlerine istinaden
Taşova'yı biliyorsunuz. Benden iyi biliyorsunuz. Bamyanın, Türkiye'nin bamya ihtiyacının %60'ını Taşova karşılıyor. Çaydibi köyünde. Recep Tayyip Erdoğan'ın ayakkabı kutusundan 4,5 milyar lira çıkıyor. Bize de Taşova'nın mübarek eli, alın teriyle üretilmiş bamya düşüyor. Bu bamya 4,5 milyon dolardan çok daha değerlidir. Bu bamyada alın teri var. Rüşvet yok, yolsuzluk yok. Helal para, temiz alın, güzel alın teri var. Taşovalılara yürekten teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun diyorum.
teşekkür ediyoruz. Onların kutularında dolarlar var, eurolar var diyor. Bizim kutumuzda alın teri var, emek var diyor Kemal Kılıçdaroğlu. Sizleri sevgiyle, saygı, otobüs devam edebilir. Otobüs devam edebilir, otobüs devam edebilir. Çok teşekkür ediyoruz. Hoşça kalın diyor Kemal Kılıçdaroğlu sizlere. İlginize, sevginize, coşkunuza teşekkür ediyor Kemal Kılıçdaroğlu. Mustafa Korkmaz'ı sizlere emanet ediyorum diyor. Sizleri de Allah'a emanet ediyorum diyor Kemal Kılıçdaroğlu. Hoşça kalın sevgili Taşovalılar. Allah'a emanet olun efendim. Hakkınızı helal edin. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyor. İlginize, coşkunuza, sevginize teşekkür ediyor Kemal Kılıçdaroğlu. 30 Mart'ta sevgi kazanacak diyor. Barış kazanacak, kardeşlik kazanacak, dostluk kazanacak, sevgi kazanacak diyor. Sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyor Kemal Kılıçdaroğlu. Hoşça kalın, hoşça kalın, hoşça kalın sevgili Taşovalılar. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, Belediye Başkanı adayımız Mustafa Korkmaz'ı sizlere emanet ediyor. Sizleri de Allah'a emanet ediyorum diyor. Hoşça kalın efendim.
Hoşça kalın. Çok teşekkür ediyor Genel Başkanımız. Otobüsün üstünden sizleri Belediye Başkanı adayımız Mustafa Korkmaz'la birlikte selamlıyor. Allah bağışlasın çocuğunuzu. Allah bağışlasın. Dualarınızı eksik etmeyin, olur mu? Hakkınızı helal edin. Allah'a emanet olun. Cumhuriyet Halk Partisi'nin Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu sizleri otobüsün üstünden saygıyla, sevgiyle selamlıyor. Teşekkür ediyor Genel Başkanımız. Hoşça kalın diyoruz sizlere. Hoşça kalın efendim. Çok teşekkür ediyor Genel Başkanımız. Sizleri sevgiyle ve